Anka Sportif'ten herkese uzun bir aradan sonra merhabalar. Bugün Cem abiyle beraber biraz kefal, biraz da perch yapalım dedik.
Açılışını trollemek istemiyorum ama şapkamı unuttum, fark ettim. <laughs>
Çok mu önemli?
Yani güneş vuracak birazdan.
<laughs> Ben aldırırım şimdi sana.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok şükür ki balıktayız. Bakalım yeni yemlerimizi deneyeceğiz.
Evet. Yeni mini yem ailemiz. Burada Little Demon'ımız var. Small Titan'ımız var. Mini Tracker'ımız var. Lotus'umuz var su üstü. Böyle bir aile. Rengarenk. Bakalım bugün bunları çalışacağız. Göreceğiz neler yapıyorlar. Rast gelsin Cem abi.
Sana da kıyıya gidelim.
Gidelim.
Şapkayı alacağım. <laughs>
Zaten geldik. <laughs> Neyle başladın? Tamam.
Şuraya sok.
Bunun algılovu yok mu?
Neyin?
Ben de bundan başlayacağım.
Yok mu? Yoksa onun algılığı var bende.
Var var. Var var. Evet, ben mini tracker'la başlayacağım, rainbow rengi. Cem abi sen?
Ben Small Titan'la başlıyorum. Glow rengi.
Hadi bakalım. Sabah suyu. Biraz parlayalım diyorsun ha. Aldım.
Oo, iki tane. <laughs>
<laughs> Burası küçük perch kaynıyor. Aldım bıraktım. <laughs> Küçük vuruyor. Aldım. Evet. Şimdi biraz daha büyüğünüz lazım bize. Ama büyüttük biraz.
Evet.
Ya hiç yoktan da iyidir.
Aa, aldı bak, görüyor musun? Ama herhalde 5 santim. <laughs> Bura bura geliyordur bakayım. Hayır, ne güzel yere atıyorum. Onun da aksiyonunu bozuyor ya. Bırak, elleme. Çek Buğracığım, çek. Cümbüşe bak. Görüyorsunuz. Small Titan çiftler çiftler yakalıyor. <laughs> Ha, buyurun işte. Anlatmaya gerek yok.
Şey mi? Babalı oğullu mu oluyor bu şimdi?
Her şey görüntüde işte, buyurun.
<laughs>
<laughs>
Uğraş dur şimdi.
Kenardan aldılar.
Aha kefal.
Hah. Pörçün sen şurada bir dur. <laughs> Buğra abi. Buğra abin yakaladı.
Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Bunu arıyorduk işte, değil mi?
Evet. İşte altın sarısı boy burada. 150'ye bak, 150'ye. Hayt hayt hayt.
Evet, mini tracker'ımız. Rainbow rengi.
Pörçten nasıl vazgeçtin? Ya o da suda şu anda, çocuğu göndereceğim, sen bunu çıkar.
Evet. Şöyle koyarsak 39 santim. Güzel bir kefal. Evet Cem abi. Bunu gönderiyorum.
Evet gönder. Ben de bunu göndereceğim. İstersen bunu yiyebilirsin.
Bunu mu?
Yok bunu.
<laughs> Onu yemeyelim de. Bunu?
Onu gönder ya.
Bunu göndereyim ya.
Ava gitmez daha sonra.
Hadi kendine iyi bak.
İlk günden de işe başlanmaz ki ilk saatten de. Versene.
O biraz dalıyor hiç çoktansa. Aha. Aha aldım.
Bunu aldım. Şurada aldım.
<laughs> Su üstü. Lotus. Green chart. Su üstüne de vurdurduk küçük pörcü. Boyu kadar bir yem atlayan cesur bir arkadaşımız. Ve şöyle hesap edin işte. Yani bu lotusumuz.
Ben de şey yok.
Mini tracker yerim yemin. Mini tracker yemin aksiyonunu anlatayım. Atışımı yaptıktan sonra biraz sarıp bir vurduruyorum, bırakıyorum, sarıyorum, vurduruyorum, bırakıyorum. İki kere hafif ucuyla kırbaçlar gibi böyle. Evet, aldım. Küçük ama aksiyon doğru. Bazısı yolda gelirken düşüyor, ona seviniyorum işte.
Buyurun, derya kuzusu bunlar. Derya.
Çok, bunlar hamsi niyetini yutacaksın gidecek bu. <laughs>
He?
Kepçeyi mi?
Bu çok büyük. Gelmiyor. Baksana bak bak.
Hoppa.
Neymiş o balık öyle ya? Maps denemeleri.
Her şeye vurur şu an. Su üstüne vurdurduk.
<laughs> Çekiyorum kamerayı.
Çekiyor.
Evet, burada da pensesini unutan <laughs> değerli dostumuz
Darlama.
Pense ya.
Erkan Bey, Yalçın abi karşılıyoruz.
Yavaş. Yavaş.
Buyurun doktor bey.
Sağ ol abi.
<laughs> Elimizdeki ikinci bu.
Allah sizden çok mersi. <laughs>
Vallahi bu güzel bir şey ha. Hakikaten doktor şeyi.
Ya
Pense bu ha.
Siz niye böyle ağır takımlarla girdiniz ya? Utanmıyor musunuz koca kişi?
vallahi ben şunu Allah'tan şu bak ona
Anka Sportif'e hiç mi gelmiyorsunuz siz ya? <laughs> Şunları alın. Bizim yemler.
aldım ya dün.
He? Şunu aldın mı onlardan?
Yok şey aldım dün.
Vibrasyon mu aldın?
Vibrasyonları aldım ha.
He?
Vibrasyon aldım. Şundan var bende.
Var mı?
Var var baksana. Şu çok güzel ya şu.
Strike Pro.
O mükemmel işte.
Mustang Minnow 45.
Diyor ya.
Yalçın abiye ver o zaman, sende var sonunda.
Var var. Şu niye, ne vereceğim, vermem.
Aha. Yakaladım. Aldım mı lan? Aldım. Bu kafa atışı güzel bir şeye benziyor. Bak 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 neler yapıyor.
Evet. Kefal gibi.
Bak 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 bak. Kendini de göstermiyor. Evet. Ay.
Tam yenecek boy abi bu işte.
Evet. Izgaramızı süsleyebilirsin. <laughs>
Evet. Üzgünüz ki yiyeceğimiz yok.
Yine.
Güzel.
Hadi aldanalım bakalım.
Aldım.
Sen misin?
Hı. Ben dedim abi sana buradan alacağız diye. Güzel balık.
Hain adam, ben daha olta atmadım.
Ha ben sana ne dedim?
<laughs> Ne çabuk attın.
Buraya gelelim, balığı ben alacağım sana dedim.
Ne zaman motora durdun burada? Ne zaman balığı attın? Oo, bize karada ölüm yok. Çak. <laughs>
Karnımız doydu.
Karnımız doydu. Ben şu çok kauçuk çıktı, tamam. Tamam. Dur şuradan dolan bir saniye. Kepçe pratikse o kadar da değil yani.
Evet.
Aldım.
Kefal.
Güzel. Ama orada bir ot var gibi ona mı soktuk? Ne yaptık? Geliyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor. Yo, bıraktı.
Bıraktı mı?
Bıraktı hocam.
Kafalar çektik hocam.
<laughs>
Kefale bak. Sırtından almışım. Roket gibi geliyordu vallahi.
Tamam, biz de bunu istiyoruz zaten.
Evet. Bugün o rengin 3. balığı.
Evet.
Tamam.
<laughs> Havada kepçeyi sokuyor. <laughs> Evet. Şurada şurada.
Aynen.
Vay.
Makete.
Usami. Evet. Erkan abi de bir balık getirdi. Yalnız biz bu boyları salıyoruz Erkan abi.
<laughs>
Ama yememiz lazım kardeş.
Evet.
Açız aç. <laughs> Açız.
Koy bakalım.
Koyalım bakalım. Kaç santimetre?
Abi benim kurşun da oraya düşmüş.
Ver biraz daha.
Oo.
41.
Bastırmayın. Üzerine bastırmayın.
Tam 41 santim. 41 kere maşallah. Evet, güzel balık.
Tamam, birinci sizsiniz hadi.
Biraz daha şöyle bassak 42 oluyor yani de işte 41 diyelim biz.
Erkan.
<laughs>
Birinci sensin hadi.
Tamam abi.
Evet. Göster bir de balıkla poz ver Erkan abi.
Bunun resmini istiyorum ama.
Şöyle dönelim. Tam da güneşe durduk ya. Evet. Erkan abiyle zor şartlar altında tuttuğumuz balıkları temizledik. Pişirdik. Pişirmeye çalışıyoruz daha doğrusu. Rüzgar çok olduğu için.
Bunun altını açsana. Dur. Aç aç aç.
Nasıl açayım?
Arkadaki şeyi ben gördüm tutmayan yerini. Oo. Hah. Şimdi bastır onu. Bir daha unut onu. Bastır bastır. Altı düz değilmiş. Dur.
Tersini.
Aynen öyle. Hı. O iş tamam.
Evet. Balıklarımız.
Kefallerimiz.
Kefallerimiz kızarıyor. Evet Cem abi, ne yaptın?
Allah, yeme içme kısmı tamam. Salata hazır. Şimdi karpuz keseceğim güzelce. Balıklar da pişiyor. Oh. Şey mi diyorlar? Hakkınızı helal edin diyorlar. <laughs> Genelde böyle yemek yiyenler.
Sen ne yaptın Yalçın abi? Avın nasıl geçti?
İyi geçti, uyudum ya. 3 saat uyumayınca.
Ya orada mı?
3 saat uyuyunca.
Ya bitti.
Orada da şeyin içinde abi. Bizim bez torbanın içinde. Şarap şişenin içinde abi.
Serhat gene. Serhat nereye?